Evet, yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda bu Minecraft sunucusunda milyoner olmayı deneyeceğiz.
Bu sunucuda ekonomi mantığı ve dükkan komutu var. Dükkan komutu sayesinde End, Nether, eşyalar, yemek ve özel eşyalar shop'una gidebiliyorsunuz. Ve bunlardan çeşitli itemleri oyun parası karşılığı alabiliyorsunuz. Bunları kullanarak ve diğer çeşitleri kullanarak bu sunucuda bir günde zengin olmayı deneyeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Evet, birinci metodumuz ağaç kesme. Buralara otel dikecekmiş gibi ormandaki bütün bitkilerin soyunu kurutacağız. Evet, cidden görevimiz bu. Bütün bitkileri keseceğiz. Tek bir tane ağaç kalmayacak. Ekosistemi yok edeceğiz. Bundan para kazanacağız ama. İşin iyi yanı bu yani. Oksijeni yok etmiş, dünyanın içinden geçmiş olabiliriz ama en azından böyle 50 bin dolar cebimize girecek. Bu arada elimde niye totem var diye sorarsanız totem çok ucuz oyunda. Nedenini bilmiyorum. Biraz daha ağaç kazarım. Şu huşları gerçekten toplayan var mı ya? Gördüğüm en boş ağaç. Çok değişik duruyor dışarıdan. Meşe en iyisi. Meşe, ladin, koyu meşe. O tarz şeyler daha iyi geliyor bana mesela. Huş kullanan hiç görmedim ben. Belki böyle ufak şeylerde kullanıyorlardır. Bundan bayağı bir toplayacağız. İsterseniz siz sıkılmayın diye videoyu hızlandırayım. Her YouTuber'ın yaptığı gibi havalı ağaç kesme editimizi de yaptık yani. Hiçbir sorun yok. O ne? Aa, domuz. Ne yapıyorsun? Haram! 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 Toplam 4 stack odun toplamam lazım çünkü kütük üreteceğim. Kütük üretip satarsak daha hızlı satılıyor ve bu da işimizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Bu yüzden bayağı bir odun topluyorum. Ormanın ekosistemini yok ediyorum. Tamamen katlediyorum ormanı. Oha! Tabela var. Oha, mekan buldum. Ne yazıyor? Hey, I'm Sabit and I like you. Can I get money please? Burada bir YouTuber'a dilenmiş birisi ve burada ev inşa etmiş. Bunu ev değil, maden lan burası. Kaçak maden inşa etmişler. Gördüğüm en değişik maden ya. Neyse, ben buraya girmem, ben odun toplayacağım. Son 4 oduna ihtiyacım var. 4 odunu bulmak o kadar zor değil bence. Tamamen ormanı yok etmiş olsam da. Yani bilmiyorum. Şuradan bir 4 tane çalsam falan. 2, 3, 4. Tamam, bitti. Şimdi kütük craftlayacağım. Kütüğü nasıl craftladığımızı biliyorsunuzdur büyük ihtimal. 4 tane crafting table craftlar gibi koyuyoruz ve odun oluyor. Kütük değilmiş. 3 stack odunumuz var. Niye böyle yaptınız dersen. Çünkü bu daha çok satılıyor normal şeylere göre, normal odunlara göre. Ve hemen bir piyasasına bakarım. Ve o oyunun market yani pazarı, burada oyuncular eşyalarını satıyor ve baktığım kadarıyla 50K'dan satılıyor. Bu yüzden ben 40K'dan satacağım. Düşük satacağım ki diğerleri hiçbir şey satamasa ve fakir kalsınlar. Evet, çok iyi bir insanım. Bunu söylemenize gerek yok. Biliyorum zaten.
Bu arada bu en çok kazandırmayan para hilemiz. Yani bundan daha fazla ve daha kaliteleri var. Hadi diğer para kazanma taktiğimize geçelim.
Evet, ufak bir kombin değişikliğinden sonra sıradaki metodumuz elmas kazmak. Bildiğimiz elmas kazmak. Tabii bu benim için zor bir şey çünkü bildiğiniz gibi madende
Yani maden yapamıyorum, kısaca öyle diyebilirim size. Hiçbir yeteneğim yok madenle ilgili. Ve çok değişik olacak. Bayağı uzun sürecek ama bu gerçekten iyi bir metot. 64 stack elmas 100 bin falan ediyor olmalı, öyle bir şey diyordu. Demir falan da toplayacağım. Sonra size nedenini açıklarım büyük ihtimal. Hadi işleri biraz hızlandıralım. Evet, bu arada odunlarımız satıldı 40 binden. Hepsi satıldı, artık 500 bin dolarımız var. Tabii ki de oyun parası. Gerçekte böyle bir şey olsa şu an beni burada göremezdiniz. Oha, elmas buldum. Nasıl becerdim bilmiyorum ama elmas buldum. Evet, ilk iki elmasımız hayırlı olsun. Gerçekten işe yarayacak bayağı yüksek miktarı 2000 dolar etmesi lazım. Artık zenginim. Bundan 3 stack daha toplamam lazım. Evet. 3 saattir falan maden yapıyorum rahat. Hiçbir şey bulamadım. İki elmastan başka. Mekan buldum. Oha, yağmalanmış ama benden önce gelen olmuş buraya. Büyük ihtimal tamamen yağmalanmış. Burada bir farm varmış büyük ihtimal. Deniz sucuğu mu öyle bir şey farmı. Ama hepsi alınmış, çoğu şey alınmış. Mercan blokları duruyor. Burayı bir de şeker kamışı farmı var galiba anladığım kadarıyla. Neyse, ilk defa base buldum. Evet, yaklaşık 3 saattir maden yapıyorum. Bir stack artı 8 tane elmas buldum. Şimdi üzerimdeki gerekli şeyleri satacağım. Şunları falan hep satalım. Envanteri temizleyelim. Redstone'ları satmıyorum. Nedenini açıklayacağım. Çünkü redstone'lar daha değerli şu an elmastan. Ve elmasları satma vakti. Şimdi burada order sistemini kullanacağım. Yani sipariş sistemini. Hem daha pahalı alanlar var. Burada oyuncular sipariş veriyor ve biz onları teslim edebiliyoruz. Hemen bakalım bir elmaslara. Kaliteli var mı? 1.60, tamam, bunu satarız. Kaç geliyor? 120 bin geldi. İyi para. Daha yolumuzda bayağı var. 400 bin var. Yani kasmamız gerekecek. Hadi şu redstone'larla ilgili olan metoda geçelim. Evet, geldim. Birazcık düz, yani normal taş topladım. Kırık taş değil de. Bunlarla ne craftlayacağımızı zaten normal Minecraft oynayanlar anlamıştır. Tabii ki de repeater craftlayacağız. Repeater craftlamak için alta bunları koyuyoruz. İlk önce gerçi redstone torch'a ihtiyacımız var. Redstone torch'ları hazırladıktan sonra, yapabilirsem tabii, ben niye yapamadım bunu? Hazırladıktan sonra alta taş koyuyoruz. Ve ortaya bir adet redstone koyuyoruz. Ve hazır. Şimdi neden bunları satıyoruz? Çok kolay yapılması. Bu sunucuda oynayanlar hareket etmekten elverişsiz olduğu için hareket etmeyi falan sevmiyorlar. Bunları çok pahalıya satabiliyoruz. Hem de aşırı pahalıya. Ve ben de tam olarak bunu yapacağım. İlk önce bir envanteri boşaltayım. Şunları atalım.
Çünkü bayağı değişik bir satış sistemi var. Ve onunla uğraşmak gerçekten sıkıyor. Şunu envanteri cidden boşaltacağım ya, çok gıcık duruyor. Bu arada yavaş okunu nereden buldum sormayın. Şunları da atalım. Peki hadi satışa geçelim. Satış için teker teker 7000'den satacağım. Yani hepsi satıldığında 1 milyon uğraşmış olmamız lazım. Bayağı bir uzun sürecek. Bir ilk fiyatına bakalım. Bu çok pahalıya satılıyor çünkü. 3000 desek. Gene bu sefer de çok pahalıya satacağız. Ekonomiyi alt üst edeceğiz. Tanesini 4K'dan yani 4000'den satacağız. 1 milyon dolar acaba kaç TL? Yani salise boyunca değişiyor. Bugün 32 milyonsa yarın baktığımızda 42 milyona bile çıkabilir. Bu yüzden hiç hesaplamaya hiç uğraşmıyorum. Acaba benim böyle redstone yineleyicilerini sattığım bir video izlerim yani ne bileyim. Dakikada bir komut yazıp bu elimdeki şeye basıp yeşil cama basıyorum. Yani bunun bir eğlence izleme şey var mı hiçbir emin değilim. Neyse durum birazcık hızlandıralım.
Evet, bütün hepsini satışa koydum ve şimdi satılmasını bekleyeceğim. 1 milyon olduğumuzda videoyu geri başlatırım. 1 milyon olduğumuzda ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Ama güzel bir tecrübe olur nasıl yani milyonerliğe en azından bir bakmış oluruz. 25 çarpı 400'den bilmiyorum, bir 10.000 etmesi mi 10.000 mi öyle bir şey etmesi lazım. Bize yeter. Yani görüşürüz.
Evet sonunda 1 milyonum var. Şimdi bu parayla çiğ köfteci açıp batıracağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.